Hatırlatmakta fayda var. Kulağımıza aşina. İrfan Özfatura, 20 Temmuz 2022 Türkiye Gazetesi. Kıbrıs büyük bir adadır, sevimlidir, verimlidir, stratejiktir. Bu yüzden büyük devletler bigane kalamaz ona. Eski Mısır, Asur, Pers, Roma fasıllarını geçelim. Bizi ilgilendiren tarafından bakalım olaya. Bir defasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem süt teyzesi Ümmü Hiram Hatun'un evinde kayluleye yatar, uykudan tebessümle uyanırlar. Ümmü Hiram radıyallahu anha sorar: "Niçin güldünüz ya Resulallah?" Efendimiz Aleyhisselam rüyasında Akdeniz'e açılan mücahitler gördüğünü söyler ve müjdeler verir onlara. Dua buyurunuz da ben de olayım aralarında. Ümmü Hiram, Ubade bin Samit Hazretlerinin hanımıdır. Kocasıyla birlikte Uhud ve Huneyn savaşlarına katılmış, su taşımış, yara sarmıştır. Nitekim ilk deniz seferine de iştirak eder ve şehit düşer Larnaka'da. Türkler ona Hala Sultan, Arapça teyze Hale der, okurlar ruhuna. Derken Kıbrıs elden çıkar ve bir ara tapınak şövalyelerine mekan olur hatta. Sonra Venedikliler yerleşir, Müslüman hacılara saldırır, etrafı haraca bağlar. İkinci Selim Han büyük bir orduyla üzerlerine yürür. Sadece Venediklilere değil, Papalık, İspanya, Savoya Dükalığı ve Cenova ile de savaşırız. Zor olur ama hilali burçlara asarız sonunda. 6 Ağustos 1571. Rumlar da inandıkları gibi yaşar o günden sonra. Kıbrıs 1878 yılına kadar Osmanlı hakimiyetinde kalır. Rus savaşlarında çok para harcarız. Hazine zaafa uğrar. İngiltere'den borç isteriz. Onlar da Kıbrıs'ta ticaret gemilerinin girip çıkacağı bir liman için dişe dokunur kira teklifinde bulunurlar. Yalancılar! Kirayı ödemezler bir ve askeri gemileri de barındırmaya başlarlar ayrıca. Rumlar ihanete hazırdır. Adaya sahip çıkamayız onca gaile arasında. İngiltere önce işgal, sonra ilhak eder, postu serer adaya. Evet, bu kadar malumat yeter. Şimdi gelelim haber saatlerinde adı sıkça geçen isimlere. Yeni nesil onları tanımıyor zira. Papaz Makarios. Mihail Hristodulu Muskos, küçük yaşta Cikko Manastırı'nda eğitime başlar. Atina ve Boston İlahiyat Fakültelerinden mezun olup Kıbrıs'a döner. Önce Larnaka Metropoliti seçilir, sonra da Kıbrıs Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu olur. Makarios III adıyla. Hem dini hem siyasi liderdir. Bu da güç katar ona. Biliyorsunuz 12 ada İtalyanların işgali altındadır. Uşi Antlaşması ile Türkiye'ye devredilmesi lazımdır. Ancak İnönü adaları devralmak için isteksiz davranır. Ortalıkta biz denizci değiliz fısıltısı dolanır. Savaş galipleri de tutar, burnumuzun dibindeki adaları Yunanistan'a bırakırlar. 1947.
Tersiz emeksiz gelen bu büyük servet Rumların iştahını kabartır. Kıbrıs için de el ovuşturmaya başlarlar. Ve Albay Grivas EOK adlı bir silahlı tehdiş örgütü kurar. 1 Nisan 1955 itibarı ile kan dökmeye başlarlar. Hedef öncelikle İngilizleri Kıbrıs'tan atmaktır. Bilahare Türkleri terörle yıldıracak, adadan uzaklaştıracaktırlar. Soydaşlarımız silahtan mahrumdur. Türk Mukavemet Teşkilatı Rumları korkutmaz. Türkiye yanı başındaki soydaşları nasıl silahlandırmaz anlaşılası değil. CHP dış Türklere dış kapının mandalı mantığıyla bakar. Adı Turancı'ya çıkanların gözleri kurutulur tabutluklarda. Eğer 250 voltluk ampul gün boyu yanarsa yanağınızın yanında, Rumlar ise direkt Yunan ordusu tarafından desteklenir, ateş güçleri yüksektir, araziye hakimdirler. Ellerini kollarını sallayarak Türk bölgelerine akarlar. Makarios, Yunan Başbakanı Alexandros Papagos'a her dediğini yaptırır. Perde arkasından EOK'yı yönetir, vebali vardır birçok kanlı katliamda. Devlet gücüyle 103 Türk köyünü yakar, yağma ve talanla zengin olurlar. Takriben 25 bin Türk köylerini terk etmek mecburiyetinde kalır. Güvenli bölgelere gelir, ahırlara, garajlara, çadırlara sığınırlar. Sersefildirler, bir lokma ekmeğe muhtaç olurlar. Reisi Cumhur olunca. Ama Makarios haddini aşıp da İngilizlere sataşınca apar topar tutuklanır ve Seyşeller'e yollanır. Bu onun için fırsat olur. Avrupa'nın şımarığıdır, nasıl olsa kurtulacaktır. Detroit ve Jersey şehirlerinin fahri hemşehrisi zindanda çürüyecek değildir ya. Nitekim sürgün dönüşü adada kahramanlar gibi karşılanır. Alkışları arkalayıp adaylığını koyar. Cumhurbaşkanı seçilir 13 Aralık 1959'da. Bizim adayımız Doktor Fazıl Küçük klasik bir CHP'lidir. Türkiye'de serbest bırakılmasına rağmen Türkçe ezan dayatır halka. Ada elden gidiyor, adamın derdine baksana. Makarios itimat telkin etmeyen bir politikacıdır. Günü gününe uymaz, gelgitler yaşar ve değişik maskeler takar. Görüşmeleri tıkamakta mahirdir. Adayı Yunanistan'a bağlayabilmek için her yolu dener, velev ki yalan da olsa. 1972 ve 73'te piskoposlar tarafından istifaya çağrılır. Rumlar nezdinde kredisi vardır hala. Nitekim seçimi kazanmakta zorlanmaz. Temmuz 1974. Yunanistan'ı ele geçiren Albaylar Cuntası Kıbrıs'taki militanlarına göz kırpar. Rum Milli Muhafız Birliği Makarios'u devirir ve darbeci Nikos Samson'u getirir başa. Makarios kurşunlardan son anda kurtulup Malta'ya kaçar. Oradan Londra'ya.
Ha şöyle hizaya. Ve hemen o hafta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na çıkar, Kıbrıs'taki darbeyi Yunan cuntasının yaptırdığını söyler, garantör ülkelere, Türkiye ve İngiltere müdahale çağrısı yapar. Yani olacak şey değildir, duy da inanma. Bu bizim için de fırsat olur. Yıllardır Türk ordusunu bekleyen yavru vatan için bir ümit ışığı belirir sonunda. Rauf Denktaş dik duran bir isimdir. Kırık dökük silahlarla tertibat alır kendi çapında. Türkiye'ye inanır, güvenir ve geri adım atmaz. Dünya beşten büyük olsa Makarios'un kelepçelenip mahkemeye çıkarılması lazımdır. Yaptığı soykırım kar kalır yanına. 1974 harekatında CHP-MSP koalisyonu vardır. Ecevit güvercinler uçurur, mavi gömleği ve mujik kasketi ile çıkar meydanlara. Karaoğlan savaş kazanan lider rolünü iyi oynar. 1977 seçimlerinde 41.4 oy alır, parsayı toplar. Dürüst ama beceriksiz bir siyasetçidir. Düşünün, bilgisayara direnir A klavyeli Erikası'nın hatırına. Memlekete açacağı bir ufuk yoktur. Tüp, şeker, yağ, yakıt, sigara kuyrukları uzar. Kasada 70 sent kalmaz, gemiyi oturtur karaya. Onu harekata özendiren, sonuna kadar destekleyen Erbakan'dır. Hasattan tane çıkmaz, o başka. Doktor Fazıl Küçük. Doktor Fazıl, tıp fakültesine İstanbul Darülfünun'da başlar. Fransa ve daha sonra İsviçre Lozan'da tamamlar. 1937 senesinde Kıbrıs'a döner, Lefkoşa'da serbest hekimlik yapar. Gazete çıkarır, taraftar toplar. 23 Nisan 1944'te Kıbrıs Milli Türk Halk Partisi'ni kurar. Şer'iye mahkemelerini kaldırır, müftülük makamını siyasete açık hale sokar. Türkiye'de CHP seçim yenilgileri alınca 1955, partisinin adını Kıbrıs Türktür şeklinde değiştirir. 1973'te yerini Rauf Denktaş'a bırakır. 77 yaşında Londra Westminster'da ayrılır aramızdan. Klerides. Kim kaldı başka? O günlerin renkli simalarından Klerides'ten de bahis açalım kısaca. O da rahmetli Rauf Denktaş gibi İngiltere'de hukuk eğitimi alır, Cihan Harbi'nde Almanlara karşı savaşır Britanya saflarında. 1976'da kurduğu sağ görüşlü Demokratik Seferberlik Partisi 1983 ve 88 seçimlerinde yenilgiye uğrar. Kıbrıs'ta sol güçlüdür o yıllarda. Duvarlar yıkılınca Sovyet tesiri azalır, 1993'te seçimi kazanır. Eli kanlı bir EOK'cıdır. Masada Denktaş'a kibar davransa da müzakereleri tıkamakta ustadır. Aklı fikri Avrupa Birliği üyeliğindedir. Türkleri adadan attırmak için Avrupa'yı kullanacaktır. Yorgo Grivas.
Babası fizikçi olmasını ister. Ancak o Kıbrıs'tan kaçıp Atina Askeri Akademisi'ne yazılır. Paris'te kurslara katılır, strateji hususunda donanır. 1919 yılında Asteğmen olarak Anadolu cephesine yollanır, İzmir'den başlar, Sakarya önlerine kadar kim bilir kaç kasaba yakar. Hizmetinden ötürü teğmenle yükseltildiğine göre hayli cinayet işlemiş olmalıdır Anadolu'da. İkinci Dünya Savaşı'nda Yunan Harekat Dairesi'ne getirilir, savunma planları yapar. Mussolini'ye karşı direnir. Alman, İtalyan, Bulgar işgali sırasında Organizasyon X örgütünü kurar. Yunan İç Savaşı'nda hükümet güçlerini EAM Elas militanlarına karşı teşkilatlar ve bütün bu tecrübelerini Kıbrıs'ta EOK için kullanır sonunda. Nikos Samson. Nikos, Karpaz'ın Gelincik köyünde doğar. Rauf Denktaş'ın ifadesiyle azılı bir katildir. Kanlı Noel'de rol oynar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs Harekatı'ndan sonra istifa edip kaçsa da darbecilikten ve makamı kötüye kullanmaktan 20 yıla çarptırılır. Mahkumiyetini bitirmeden tıbbi bahanelerle Fransa'ya gider ve orada kalır. 1990'da cezasını çekmek için Kıbrıs'a döner, affedilir, tekrar gazete çıkarır. Samson gençlik yıllarında Anorthosis Famagusta takımında bek oynar. Charles Foley'in sahibi olduğu The Cyprus Times'ta muhabirlik yapar. Çok başarılıdır, hadise mahalline polisten evvel gelmekte ve çarpıcı maktul fotoğraflarıyla dönmektedir gazete binasına. Ondan şüphelenmeye başlarlar, cinayetleri kendisi mi işliyordur acaba? Lefkoşa'da cinayet yolu ismini alan Ledra Caddesi'nde silah kullanmış mıdır? Üstüne gider sıkıştırırlar, itiraf etmek mecburiyetinde kalır. Sonra ifadesinin işkence altında alındığını söyleyerek soruşturmadan yırtar, EOK lideri Grivas'ın has adamıdır. İnfazları bizzat yapar. Türk öldürmenin bir riski yoktur. Yargılanmayacaktır nasıl olsa. Küçük Kaymaklı katliamından sonra takriben 800 kadın ve çocuğu sahadan çıkarır, Kızıl Haç'a teslim etmek üzere bir Rum okuluna tıkıştırır. Koruduğunu sanmayın, resmen rehin alır.